Nasıl oluyormuş ha? Aşık olduğun kişiyi başkasıyla görmek.
İleri gidiyorsun Şeyma.
Bence sen çok ileri gittin Kadir. Yanına taşınmak ne demek? Pes yani. İyice kaybettin kendini. Ama bak Allah'ın işine. Kocası çıktı geldi. Gerçekten ne hissediyorsun Kadir?
Tamam hadi ziyaretin sonuna geldik. Yardımların için teşekkürler.
Verecek hiçbir cevabın yok değil mi? Çünkü kıskanıyorsun, deliriyorsun. Onlar bir aile Kadir. Anladın mı? Sen Gülperi için yuvanı dağıttın. Bakalım Gülperi dağıtacak mı? Sen bizi yıkıp geçtin. Bakalım Gülperi yıkıp geçebilecek mi kendi ailesini senin için?
Şeyma!
Gerçeklerle hiç yüzleşemiyorsun değil mi? Kendini kandırma artık. Bu soruların hepsini kendi kendine de soruyorsun. Ben bilmiyor muyum?
Ya çık dışarı tamam yeter.
İşte. Kabul et. Hata yaptın. Bir hiç uğruna ailemizi ezip geçtin. Beni ve kızımızı. Söyleyecek hiçbir şeyin yok mu ya? Hı?
Yok! Bunca zaman boşanma sebebimizin sen olduğunu anlatamadıysam 2 dakikada hiç anlatamam.
İstediğin kadar boşandık de Kadir. Bitmedi. Anladın mı? Bitmedi.
İnanamıyorum sana.
İnanma zaten ya, inanma. Ben vazgeçmeyeceğim. Senin o aklın başına gelene kadar vazgeçmeyeceğim. Derhal o evden taşınacaksın. Eğer taşınmazsan Eyüp'e gidip her şeyi anlatacağım. Sizin geçmişinizi, eski büyük aşkınızı, unutamadığınız sevdanızı, bizim boşanma sebebimizin Gülperi olduğunu söyleyeceğim.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Hiçbir şey.
Yapacağım. Yakup Bey bugüne kadar susup da Eyüp'e bunları anlatmadıysa benim ricam sayesinde. Onu bil de Gülperi ile bana bir de can borcunuz var.
Tek kelime edersen sonuçlarına katlanırsın. Ona göre. Yeter be! Yeter zıvanadan çıkarma beni. Nerede oturacağıma, nerede yaşayacağıma bir tek ben karar veririm. Kimse karşıma geçip beni tehdit edemez.
Bir sakin mi olsan acaba?
Sizi de 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Özlemiş misiniz kavga etmeyi?
Kavga da bir iletişim biçimi kızım. Bak görüyorsun babanı. Gerçekten işe yarıyor bazen.
Kısa hayat dersin bittiyse anne gidelim mi?
Gidelim canım. Benim hiç iştahım falan kalmadı ama gidelim. Hadi ben seni aşağıda bekliyorum.
Hı.
Akşama görüşürüz.
Oh, mis gibi koktu.
Sen eskiden sevmezdin. Ağzına bile koymazdın.
İnsan karısı için çiğ tavuk bile yer.
Müsaade var mı babam?
Estağfurullah. Bedoş. Çiçeğim gel, otur. Şimdi Can'a da söylediklerimi yazın. Ya anlamazsa, duymazsa diye. Müjdem olsun. Yarın nikahımız var. Hani ben yoktum ya, nikah düşmüş. Ama bundan sonra her şey olması gerektiği gibi olacak. Yine bir aile olacağız. Değil mi gülüm?
Ya şahanesiniz. Kaç çocuk anne babasının nikahını görür ki?
Babam. Vallahi helal olsun. Çok iyi düşünmüşsün. Ya o zaman yarın düğünümüz var. Ha?
Var.
Anladım anladım. Dudaklarınızdan anladım. Anam gelin oluyor.
Nereden anladın lan harbiden? Evet. Hı?
Ver kızım atayım ben onu.
Tabii atarız ana, yorulma şimdi.
Yok yok kokar şimdi.
İyi tamam. Ah.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben yarın evleniyorum.
Baba tam finaliydi.
Ya oğlum zifiri karanlık oldu. Hadi kalkın yatın. Yarın büyük gün. Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba. Allah rahatlık versin.
Oğlum sen daha eve alışamadın. Beraber yatalım mı?
Ablamla atacağım ben.
Gel. Hadi iyi geceler ana.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gülüm.
Eyüp yapma. Şimdi olmaz.
Gülperi. Ya genç kız gibi naza çekin. Sen benim kaç yıllık karımsın.
Dur ne olur. Eyüp lütfen.
Ama ben uyuyamadım.
Gel ben seni uyutayım.
Kolay gelsin.
Baba.
Heh.
Bedriye elbiseyi görünce çığlığı basacak ha.
Beğenir deyin ha?
Çok.
Kadir. Kardeşim. Ya senin ne işin var burada?
Burada oturuyorum.
E o zaman komşuyuz. Avukatlığa devam mı?
Evet, devam.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Şimdi benim küçük bir işim var. Onu halledeyim. Akşam parlatır dertleşiriz. Hasan gel gel. Bak bu adam var ya bu adam. Bu adama iyi bak. Adam gibi adamdır Kadir. Benim Taşkınhan'dan ortaokul arkadaşım. Avukat çıktı.
Baba anam beklemesin daha fazla. Merak etmiştir gelinliğini. Ben gidiyorum.
Kadir. Ne bu hal? 40 kat yabancıymışız gibi. Yediğimiz içtiğimiz ayrıydı sanki.
İhanet kolay yutulur lokma değilmiş Eyüp.
Oho. Sen daha benim bıraktığım yerde otlayın ha. Kadir yazık. Geçen ömre yazık.
Sen dua et bıraktığımız yeri kimseye anlatmadım. Hele ki Gülperi'ye. Ama işte insanın hataları tekrar tekrar karşısına çıkarmış. Benim en büyük hatam sana güvenmekmiş Eyüp. Yıllar sonra anladım bunu. En büyük yaram da senin ihanetinmiş. Neyse. Gerisini sonra konuşuruz. Dediğin gibi. Hazırsan tabii.
Bütün çarşıyı sırtlamışsınız.
He.
Sana da bunu aldım.
Bu yaştan sonra gelinlik mi giyeceksin? Yok boşuna almışsın.
Ana ya ne varmış yaşında, lütfen bizim için giy.
Hadi be ana. Bak kime nasip olacak anasının babasının evlendiğini görmek. Bugün bizim en mutlu günümüz. Kırma bizi.
Ana hem ana olacak, düşünsene.
Gülüm, bak fotoğraflarımızı torunlarımıza göstereceğiz. Hadi giy, kırma beni.
Şş. Bakarsın sen giyersin anamın gelini ya gönlünde.
Yok, daha çok var. Hem ben evlenmeye hiç niyetli değilim.
Allah Allah. Zaten bir evlenmek isteyenden bir de istemeyenden korkacaksın derler. Ana. Hadi kırma bizi.
Ana hazır mısın?
Ana bak, babamın bir sürprizi var, aklın gidecek.
Ana sen ne kadar güzel olmuşsun.
Çok güzel olmuşsun ana.
Vay, abilerin şahına bak. Spordan mı? Vallahi ne giysen yakışıyor abi ha. Ev iyiymiş. Vallahi bayağı güzel ha. Ha? E manzara da süper. Vallahi hakkındır abi.
Oğlum manzaraya bakmaya mı geldin? Ne söyleyeceksen söyle hadi. Acele acele dedin.
Bende ne haberler var ne haberler. Recai aradı. Bu Eyüp Taşkın müebbete mahkum olmuş. Öyle cezası falan bitmemiş yani. Hapishane yıkılınca kaçmış gelmiş.
Müebbet mi? Ne yapmış peki?
Şimdi bu yaralıyken bir ailenin yanına sığınmış. Aile buna bakmış, iyileştirmiş. Bu da kendine gelince aileyi soymaya kalkmış. Böyle bir arbede falan çıkmış. Bütün aileyi taramış manyak. İnsafsız herif. Gözü dönmüş ya. Psikopat. Yemin ediyorum psikopat. 5 kişiyi öldürmüş abi. Biri de çocuk.
Şahitleri alalım lütfen. Sayın davetliler ve aile üyeleri, nikah merasimimize hoş geldiniz. Belediyemize bulunduğunuz başvurunuzda hiçbir sakınca görülmemiştir. Şimdi şahitler ve misafirler önünde evlilik beyanınızı vermenizi sizden tekrar rica ediyorum. Siz İhsan'dan olma, Ayten'den doğma Gülperi Çetin, Eyüp Taşkın'ı hiçbir etki ve tesir altında kalmadan eşliğe kabul ediyor musunuz? Evet gelin hanım, cevabınızı bekliyoruz. Eyüp Taşkın'ı eşliğe kabul ediyor musunuz? Gülperi Hanım, hiçbir etki altında kalmadan Eyüp Taşkın'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?